Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün eğer kazanırsa 15.000 kupa oluyorum. 14.993 kupam şu anda. Ve de arkadaşlar gizemli kutu açacağız bu videoda eğer kazanırsak. Arkadaşlar hızlı bir şekilde ben savaş topuna geçiyorum. Arkadaşlar umarım kazanabiliriz. Ve ben 15.000 kupa olacağım diye arkadaşlar bayağıdır uğraşıyorum yani. Çok uğraştım. Hızlı bir şekilde başladık. Oo. Yani Godzilla var abi karşıda. Her ne kadar bronz da olsa sonuçta bir tür Godzilla. Evet. Ben niye bazda girdim bilmiyorum. Ama bazda girmek isteyeceğim. Arkadaşlar şuradan hızlı bir şekilde ilerleyelim. Pıt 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 pıt. Kuyruğu da sallıyor. Geldim abi. Geldim. Tamam attık onu attık. Surge eğer onu alırsan atabiliriz. Aldık da adam bizi buraya hapsetti. Arkadaşlar çok sıkıntılar dönüyor şu anda. Uf, bizim Surge deli gibi daldı. Oh, öldük. Arkadaşlar şu anda oyun çok zor. Aşırı derecede zorlu bir şekilde geçiyor. Bu eli kazandık. Arkadaşlar kader maçım diyebiliriz. Anam, gelemedim be, tutamadım. Ver. Pas gel. Tamam. Abicim sen önden git, onların bir işini bitir. Abicim sen onların bir içinden geç. Hadi bakalım abi. İsabet ettiremedim. Hadi. Hadi. Ah be. Arkadaşlar çok ucundan gitti ya. Hadi. Hadi Rico. Rico da atmadı. Abi bizim o tamam sor. Milleti suçlamayı bıraktım arkadaşlar. Benim suçumdu. Kabul ediyorum. Tek suçlu benimdir hakim bey. Hadi. Hadi. Şöyle sektirerek bir gol. Gelmedi mi? Arkadaşlar şu anda oyun çok zor gidiyor. Godzilla ile savaşmaktayım. Evet. Bu el bir de oyun berabere bitiyormuş. Arkadaşlar şu özel gücümü harcamadım bilerek. Tamamdır. Sen al Surge diyeceğim. Tamam. Şöyle arkadaşlar uyarısı verdi. Kusura bakmayın. Ben hızlı bir şarj molası verip geleceğim. Birazdan. Heh, durdu. Tamam. Hadi oldu mu? Olmadı mı be? Hayır. Ulti çok kötü oldu bu. Ultinin boşa gitmesi. Hadi Surge. Hadi Surge. Hadi Surge.
Ve evet arkadaşlar, sonunda eli kazandık. Ben bir şarj molası verip geliyorum. Ve evet arkadaşlar, kazandık şu anda oyunu. Ve 15.000 kupa olduk mu? Olduk be. Sonunda be. İçime bir mutluluk geldi. Heyecan da geldi arkadaşlar. Hızlı bir şekilde gizemli kutumuzu açalım. Bismillah. Hadi bakalım. Açtım. Böyle iş mi olur ya? Abi ben haftalardır uğraşıyorum ya bu kutu için. Haftalardır ya. Haftalardır. Bayağı sinir oldum şu anda ya. Vallahi. Şuradan. Al koltuğu. Bir oyuna gireyim ya. Ya arkadaşlar ya. Aylar bir iki aydır uğraşıyorum ya ben bu 15.000 kupa olmak için ya. Allah çok kötü oldu bu. Bari şu oyunu kazanalım da. Arkadaşlar acayip moralim bozuldu şu anda ya. Yani bir neşem yok. Şimdi neyse arkadaşlar, olanlarımıza çare yok. Artık biz oyunumuza devam edelim. Efe gizemli kutudan artı çıkmıştı da arkadaşlar ya. Belki bana da şöyle bir güzel bir şey çıkar diye onun umuduyla açmıştım kutuyu. Arkadaşlar yani moralim bozuldu ya. Neyse attık bir golü. Of ya. 200 güç puanı verdi. İstesem vermez bu arada. Ben güç puanı kıtlığı çekerken vermedi. Halen daha çekiyorum o ayrı da. Şimdi mi verdin ya? Arkadaşlar ya. Allah acayip sinir oldum şu anda. Böyle bir Supercell'i aramak istiyorum şu anda. Alo Supercell mi? Ben sizden şikayetçiyim. Böyle bir gün arayacağım ya. Neyse. Ya. Ultiyi de boşalttım. Böyle kazandık ya.
Arkadaşlar bir de öyle büyük bir savaş verdim ki videonun başında gördünüz yani. Arkadaşlar. Aşırı büyük bir savaş verdim 15.000 kupa olmak için. Bir de daha verdiğim bir sürü savaş var yani, bu onların yanında hiçbir şey. Arkadaşlar şimdi oyunu kazandık. Ben en etkisiz elemanım. Tabii ki. Arkadaşlar ya. 15.000 kupa olmasaydım daha iyiydi be. Neyse ben şuradan Fang'i seçeyim. Çok kötü oldu bu ya. Neyse arkadaşlar videomuzun da yavaştan şöyle bir sonuna geldim. Ben bu enerjiyle daha fazla video çekemem. Bu bölüm. Birazcık dinleneceğim. Birazcık böyle bir şeyler yapacağım arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.